Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Uzun zamandan sonra tekrar bir video çekiyoruz. Videomuzun konusu bize ait olmayan yılbaşı. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir topluma benzemek isterse o toplumdandır. Veya kim bir kişiye benzemek isterse o kişiyle beraberdir değerli kardeşlerim. O zaman biz Müslüman olan kısma söylemek istiyorum. Bize ait olmayan ve hiçbir alakası bulunmayan günleri kutlamamamız gerekmektedir. Bizim hayatımızda kendimize örnek alabileceğimiz ve rol model olarak seçeceğimiz bir kişi var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun hayatımızın her bir dakikası, her bir saniyesini kendimize rol almamız gerekmektedir. Yaşam biçimini, davranış biçimini, konuşma biçimini, insanlara karşı bakış biçimini hayatımıza tatbik etmemiz gerekmektedir. Çünkü bize ait olmayan değerleri kendi değerimiz gibi gördüğümüz zaman biz ahlaken toplum bozulmaya başlıyor değerli kardeşlerim. Etrafımıza baktığımız zaman kendimize ait olan dini bayramlar ve mübarek günler davranışımızı hiçbir zaman yılbaşıya göstermiş olduğumuz çabayı göstermiyoruz. Çünkü biz kendi benliğimizden ve kendi imanımızın zayıflığından dolayı Batı'nın bize dayatmış olduğu ve Batı'nın bize şirin göstermiş olduğu bütün değerleri kendi değerimiz gibi alıp ve kullanıyoruz. Bizim artık uyanma ve kendimize ait olan günleri kutlamamız ve sevmemiz gerekmektedir. Bugün dünyanın çeşitli yerlere baktığımız zaman Müslümanların zulüm altında yaşadığı ve soykırıma uğradığı unutmamamız gerekmektedir. Hiçbir gayrimüslimin Kurban Bayramı'nda veya da Ramazan Bayramı'nda hiç kutlama yaptığını gördünüz mü? Müslümanların yılbaşısı olan Hicri yılbaşıyı hiçbir gayrimüslimin kutladığını gördünüz mü?
Çünkü unutmayalım ki Müslümanların da bir yılbaşısı vardır. Hicri yılbaşı. Mekke'de o kadar zorluk içerisinde yaşamışlar ki Peygamber Efendimiz döneminde sahabe-i kiram ambargolara uğramış ve çileli 3 yıldan sonra Allahu Teala tarafından hicret emriyle verilen emir sonucunda Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri gün, o günün kendine yılbaşı olarak almışlar değerli kardeşlerim. Ve o zaman gelin hep beraber kendimize ait olan yılbaşımızı takip edelim ve o günü kutlayalım değerli kardeşlerim. Çünkü zorluktan refaha kavuşma, eziyetten refaha kavuşma ve uğramış olduğu zalimlik ve zulümden dolayı refaha kavuşma gününü yılbaşı olarak ve bir takvim olarak, hicri takvim olarak kendilerine kabul etmişler değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, biz Müslümanlar olarak neremizden bakarsak bakalım her yerimiz dökülüyor. Müslümanız ama yaptıklarımızla hiçbir Müslümanlığın alakasının kalmadığını farkındayız. İsmimiz Ahmet'tir ama yaptığımız işler hiç Ahmet'in yapacağı işlere benzemiyor. Yaşam biçimine baktığımız zaman, davranış biçimine baktığımız zaman, hareket olarak baktığımız zaman, fiili olarak baktığımız zaman ismimiz Ahmet'tir ama yaptıklarımız hiç Ahmet'in yapması gerektiği gibi değildir değerli kardeşlerim. O zaman hayatımıza yön verecek olan, hayatımıza model olarak alabileceğimiz bir kişi var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiramlardır. Hayatımızı onların yaptığı şekilde kendisine model alarak hayatımızın her bir alanına uygulamamız gerekmektedir. Bundan dolayı <clears throat> hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.